Kalp mi kadar?
Pes Kontrol Devleti Çanakkale'nin Ayvacık 54 kilometrelik bir alan burası. Bu bölgeden bir noktadan.
Yani 7-8 yıldır bu işle ilgileniyorum. Bizim tarafa Yunan askerini izin vermediği için buraya geldik. İşte buradan yapıyoruz. İşte bu serbest olduğunu duyan göçmenler yanlış anladıkları için hepsi sınır kapılarına gitmişler.
Evet.
Sınır kapılarından geçiş yok. Geçişler buradan.
Tamam.
İşte bunu öğrenmeleri derken 1-2 günü bulur buraya gelmesi. 2-3 gün sonra buradan insandan geçilmez yani.
Peki.
Şu karşılıkta bot motor alıyoruz biz. Bot motor karşıya geçtiği zaman geri gelmiyor.
Hı hı.
İşte bir 7.000-8.000 euro bot motoru mal ediyoruz. 2-3 bin euro kazanmak şartıyla 35 kişi falan yüklüyoruz. 40 kişi 45 kişi alacak bota 30-35 kişi yüklüyoruz garanti olması için.
Hı hı.
Canlarını tehlikeye atmamak için. Buradan salıyoruz. 20-25 dakika içinde de zaten Yunanistan'da oluyorlar. Giden Afganlar birincisi çok azlar. İkincisi işte paraları yok. Bot motor almak için paraları lazım.
Hı, şu anda paralar olmadığı için gidemiyorlar.
Aynen, paraları olmadığı için gidemiyorlar. Kendi
Peki bugün herhangi bir yolculuk olabilir mi karşıya?
olur. Akşam saatlerine yakın deniz düştüğü zaman olur yani. Bu şartlarda salınmaz da akşam üstü saat 6 gibi falan o aralarda deniz düşecek. İnternetten baktık.
اون نفر قاچاقبری ما میگه ما از 800 کم نمیکنم. نفر 500 500 کشتی ما آمده.
500 دلار می‌بره.
تلویزیون.
زنگ می‌زنه میگه میام من می‌دارم.
می‌خوام به تصویری زنگ بزنم ساعت 4. اصلا میگه پول دست پول تو رو می‌خوایم بخورم، گفتم نوش.
Daha iyi konuşuyor.
اون مردکی چند پول مرا داد. این قاچاقبری که حساب اینجا نفر هست قرآن بزنه کسی که سازمان ملل آمده. آن سازمان ملل.
Şu bir gelen şey, şu ekip ne bir onu anlayalım.
Anlayalım. دیگه مثلا این میتن نفری مصطفی برار ما که هستم میگه آقا ما دیگه پول نمورم.
میدانم ما مالک دایی. صاحب ما دوربین عقب بیزنم بریم. آنه جدبار نشان بدی. این خبرنگار، این خبر ترکیه را دید مرتصبی ترک خبر. این
Burası.
آقا ملیک میگه ما پیسه شم در قچاقبر تحویل دادم. گفتم چرا تو پیسه مرا در قچاقبر تحویل دادی؟ مکانت نرسیدی پیسه مرا تحویل دادی. گپ هست خب یا نقشه سلامه می‌کنم. ما گفتم آقا من نمیرم که دمه چی کو؟ گفتم دمه پیسه مرا آزاد کن.